Zihin her şeyi akla getirebilir. Ama zihnin sizin aklınıza getirdiği şeylere siz nasıl tepki veriyorsunuz? Önemli olan düşünceler kadar önemli olan düşüncelere verdiğimiz tepki, onlarla kurduğumuz ilişki dememin sebebi o işte.
Ki hocam yani aslında bu verdiğiniz örnekten aklıma geldi. Sakat kalmak dediniz ve insan gerçekten hani çok zorlanacağını düşünüyor böyle bir durumda. Alıştığından geri kaldığında ama çok ilginç bir araştırma okumuştum. Bu hedonik adaptasyon diye bir şey var.
Hı hı.
Herkesin bir genetik mutluluk seviyesi oluyor. Bir de dış faktörler çok küçük bir kısmıymış bunu etkileyen aslında ve ne olursa olsun hayatımızda aynı mutluluk seviyesine geri iniyoruz e, çoğunlukla.
Doğru. Doğru.
E, Araştırma yapmışlar piyangoyu kazananlar ve sakat kalan insanlar üzerinde. Uzun bir araştırmada aslında mutluluk seviyesinin, yani sakat kalan insanlar da tekrar aynı seviyeye çıktığı, ilk zamanları çok zor geçirmelerine rağmen bir süre sonra alıştıkları ve aslında günün sonunda mutluluk seviyesinin bu kadar da büyük bir farkla değişmediğini gözlemlemişler.
Evet.
Çok ilginç gelmişti bana bu da.
Kesinlikle.
Yani en korkunç senaryo yazdığımız şeyler bile belki bizim için buysa eğer, onda da aslında aynı mutluluk seviyesinde bir alışkanlığına dönüyoruz bir noktada ki insan öyle düşünmüyor aslında. Bu da çok ilginç.
En büyük sakatlık şefkat kavramını kaybetmiş olmak. En büyük yeti yıkımı bu. Yani başka insan yoksa e, insan her koşulda yaşamayı öğreniyor. Dediğiniz gibi hedonik adaptasyon, yani yani bütün duygular geçicidir diyor bize. Aslında her duygunun bir ömrü vardır. Aynen aşkın bir ömrü olduğu gibi. Yani nedir aşk? Hayal edilenle gerçek arasındaki fark fark edilinceye kadar geçen zaman aşk deriz biz. Yani bana bana göre bu aşkın tanımı. Yani nedir aşk? İşte aşık olduğu zaman biri ötekine aşık olduğunda onunla ilgili olarak kendi hangi özellikleri görmek isterse o özellikleri atfeder, öyle sever.
Kendi yansımasını görüyor aslında bir anlamda.
O yüzden de aşk bir görme kusurudur. Ama evlilikte eğer bu görme kusurunun tedavisidir. Çünkü birinde hayal ettiğinizde görürsünüz, ötekinde ise elinizdeki malzemeyi görürsünüz.